Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, sorularınızla, yorumlarınızla yine bize katkı sağladınız. Çok teşekkür ediyorum. Hemen başlıyoruz o zaman. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
Evet, ilk izleyicimizle başlayalım. Sinan Bey, Sinan Dinler diyor ki, gram altın ne zaman inişe geçer?
Geçmez.
Çok net.
Böyle soruya böyle cevap. İnmesi için bir sebep yok. Gram altının inmesi için önce ons altın fiyatının inmesi lazım. Sonra dolar kurunun inmesi lazım. Ons altın fiyatının inmesi için bir sebep yok. Çünkü uzun vadede ons altın fiyatı her zaman artar ve şu anda düşük bile. Yani Amerika'nın faiz arttırım süreci tersine döndüğü zaman ons altın fiyatı daha da yükselecektir. Dolar kurunun düşmesi için bir sebep var mı? Varsa söylesinler, ben de öğreneyim.
Evet, peki.
Bunlar düşmeden de gram altın düşmez. Çünkü gram altın fiyatı ons altın fiyatını şeyle çarpıyorsun, dolarla çarpıyorsun. Grama çevirmek için de 31.1'e bölüyorsun. Bir ons 31.1 gramdır. Gram altın fiyatını buluyorsun. Basit 4 işlem matematik.
Evet, peki. Bülent Ateş, merak ettiğim borsayla işim olmaz ama ülkedeki şirketlerin 2003 yılında kar yapabilirler mi demiş Bülent Bey.
2003 yılı mı? 2023 yılı mı?
2023 yılı, özür dilerim. 2023 yılında kar yapabilirler mi?
Bak seni ne kadar dikkatli dinliyorum. Bu şirketlere bağlı, şirketlerin pozisyonlarına bağlı. İşte bazı şirketler kar edemezler, bazıları kar edebilirler. Ama enflasyon muhasebesine geçmedikleri müddetçe ne kadar kar ettiklerini bilemezler. Yani şöyle söyleyeyim, sen 100 milyon lira ciro yaptın, %10 kar ettin, 10 milyon lira kar etmiş olursun. Ama enflasyon %30 ise ne olur? Gerçek şey nedir? %100 ise nedir? %200 ise nedir? Dolayısıyla bir kere enflasyon muhasebesine geçmeleri lazım. İki, tabii sektörler önemli. Hangi sektörde faaliyet gösterdiğin önemli. Ama krizdeki ekonomilerde şirketlerin kar etmesi zordur. Risklidir en azından. Yani böyle çok dalgalı bir seyir şey yapar. İzler kar edebileceği gibi batabilir de, borsada bile bu risk var biliyorsun.
Evet, kesinlikle öyle. Peki, Suksa diyor ki, merhaba demiş bize. Bugüne kadar vergi arttırımları ve zamlarla mevcut bütçe açığının ancak 3'te 1'i karşılanacağı görünüyor. Varlık satışları günü bile kurtaramayacağı açık. Dış borç da gelmiyor. Gelse bile bir de bunun faiziyle birlikte ödemesi var. Türkiye'nin bir çıkış yolu kaldı mı Murat Bey diyor.
Yani çıkış her zaman vardır ama acılıdır. Yani bir şirketi, yani ülkeler şirketler gibi değildir. Böyle kolay iflas etmezler. Sadece borçlarını ödeyemez duruma düşerler. Borçlar yeniden yapılandırılır. İşte yeniden krediler verilir. Mesela yakın zamanda Rusya da iflas etti. Ama bu borçların yeniden yapılandırılabilmesi için senin uluslararası ilişkilerin düzgün olması gerekir. Yoksa işte ithalat yapamaz hale gelirsin.
İthalat yapamaz hale gelince işte ne bileyim babanın kalp ilacını, annenin kanser ilacını bulamazsın. Arabana koyacak mazot bulamazsın. Bu 74 Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında uygulanan büyük ambargoda Türkiye döviz bulamadı. Döviz bulamayınca ithalat yapamadı. İthalat yapamayınca içeride yokluklarla karşılaştık. Sınai olarak üretilen hemen hemen hiçbir ürün bulunmuyordu. Ama o dönem Türkiye'sinde birçok ürün, özellikle gıda ürünleri sınai olarak üretilmediği için mesela açlık çekmedik. Bugün olursa açlık çekeriz.
Peki Erhan Bey'e geçelim. Erhan Özer diyor ki akaryakıt fiyatları arttıkça neden hala enflasyon düşeceğini iddia edenler var, anlamış değilim.
Ya onu ben de anlamıyorum. Şimdi ekonomi bilmiyorsa, şimdi ekonomi bilen biri enflasyonun yükseleceğini bilir. Ama tuhaf olan şu, ekonomi bilmediği halde ahkam kesenler var. Uğur Mumcu'nun dediği gibi fikri olmadan, bilgisi olmadan fikri olan çok insan var bu memlekette. İki, vatandaşı kandırmaya çalışanlar var. Bunların önemli bir kısmında politikacılar. Düşecek düşecek bak diyorlar. Ama şu anda enflasyon düşmesi için hiçbir makul gerekçe yok. Enflasyon nasıl düşeceği belli. Enflasyon düşürmek son derece kolay bir iştir. Yani ben geleyim enflasyonu 6 saatte düşürürüm. Ama sandıkta dibi boylarım alacağım tedbirlerle. Enflasyon düşürmenin hiçbir zor tarafı yoktur.
Evet.
Hiç yani o kadar kolaydır ki. Bakın Amerika ne yaptı? Doğru adımları attı. Enflasyon kontrol altına aldı ama oradaki enflasyon kontrolden çıkmamıştı daha. Avrupa doğru adımları attı, enflasyon kontrol altına aldı. Ama enflasyon kontrol altına dışına çıktığı anda, böyle saçmaladığı andan itibaren enflasyon düşürmek çok acılı bir süreçtir. Özellikle seçimle gelen iktidarların olduğu ülkelerde bu süreci yönetmek zordur. Çünkü bir daha seçilemezsin. Aynı 2000'li yılların başındaki süreçte süreci doğru yöneten Ecevit'in sandığa gömülmesi gibi. Bu sefer ne yapıldı? Mesela biz seçimlere giderken hükümet enflasyon düşürecek hiçbir adım atmadı. Hatta enflasyonu arttıracak adımlar attı ve seçimi kazandı. Şimdi eğer hükümet seçimlere giderken koyması gereken vergileri koysaydı, dağıtmaması gereken paraları dağıtmasaydı seçimi kazanabilir mi? Kazanamazdı. Enflasyonu durdurmak mı, seçim kazanmak mı dediler. Seçim kazanmayı tercih ettiler. Fatura da ortada zaten.
O zaman bugünü de Erhan Bey'in yorumuyla noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese pazartesi günü görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.